Evet arkadaşlar, e, bu şekilde anahtarlık yapımına devam ediyorum. Ama şöyle ipim az kaldı. Nasıl e, ekliyorum, nasıl e, sabitliyorum arkadaşlar. Çok böyle kısa kalmasını beklemeyin ipinizin. E, benden size tavsiye. E, daha bir sürü yapacağız ve uzun bir ip, ip eklememiz lazım. E, bu şekilde e, ve ilmek ilmek işliyoruz. Hani hemen çözülsün, e, hemen kopsun istemeyiz. O yüzden ne kadar sağlam o kadar iyi benim için. Aldım iğnemi. Bakın burada kaldım değil mi? Buradan şu köşeye gidene kadar e, ilk sırada yaptığım gibi alttan üstten alttan üstten girişler sağlıyorum arkadaşlar. Bu şekilde hem sağlamlaştırıyorum hem de köşeye kadar çıkmamı sağlıyorum arkadaşlar. Böyle ipimi yürütüyorum. Köşeye kadar çıkmamın mantığını birazdan anlatacağım. Neden ortalarda bırakmıyorum? Çünkü ne kadar da olsa e, geri bozulmasını, işte çözülmesini istemiyorum arkadaşlar. O yüzden en köşeye kadar geliyorum. Bakın. Buraya geldim. Şurada köşeye çıkacağım. Şuna ve şu boncuğuma çıkıyorum. Burada bakın. Şu iki boncuk arasındaki boğumuma şöyle bir bir bakın. Böyle düğümümü atıyorum. Şuradan ipimin görünmemesi lazım. Yanlış yere attım galiba düğümü. Çözüp geleyim ben orayı. Evet, şuradan çıktı ipim.
Şuraya boğuma giriş yaptım. Bakın şöyleyken bir tane düğüm atıyorum ve bu şekilde sağlamlaştırıyorum. Burayı artık kesip yakabiliriz arkadaşlar. Bura sağlam bir şekilde oldu. Nasıl ekleyip şuraya çıkıyorum onu da göstereceğim. Evet arkadaşlar, burada sağlamlaştırıp ipimizi kesecektik artık. Şimdi bu taraftan değil de bu sefer bu taraftan şuraya çıkmayı planlıyorum. Hemen şuradan girişimi yaptım boncuğuma. Şöyle girdim. Çekiyorum arkadaşlar. Şöyle kısa olacak şekilde. Buradan bakın şu kadarcık kısa kaldığında parmağımla destekleyip onu sabitliyorum. Yine aynı şekilde şurada hemen boğumuma giriş yaptım ve karışmaması için küçülene kadar devam ediyorum ve hemen şurada düğümümü atıyorum. Bunu böyle çektiğim zaman burada ipim sabitlenecek ve hiçbir şekilde de görünme olmayacak arkadaşlar. Hemen şuradan boncuklarımın arasından giriş yapa yapa yukarıya doğru çıkıyorum. Ve böylece çok sağlam bir şekilde ilerliyorum. Sadece ortadaki beyazlardan ipim, amacım ipim görünmesin arkadaşlar. Tek amaç o. Bu şekilde ipimi boncuklarımın arasından yürütüyorum. Bu e, tekniği bu geriden başlayıp küçücük bir düğüm atıp ileriye doğru gitme tekniğini bütün e, takılarda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tabi boncuk yapılarına ve modele modele göre değişebiliyor ama mantık olarak hep aynı şekilde ilerliyor. Şimdi bakın burayı da geçtim ve artık Olmak istediğim yerdeyim ve modelime bu şekilde sağlam bir şekilde devam edebilirim.